Harika bir şey sadece bir limonla. Tereyağını tavada eritin. İki limonu ince dilimler halinde kesin. Eritilmiş tereyağlı tavaya koyun. Biraz şeker serpin. Limon dilimlerini diğer tarafa çevirin. Orta ateşte iki dakika kızartın. Fırın tepsisini tereyağıyla yağlayın. Pişirme kağıdı serin. Limon dilimlerini tavadan çıkarın. Fırın tepsisine eşit bir tabaka halinde yerleştirin. İki yumurtayı bir kaseye kırın. Şeker ekleyin ve çırpıcıyla karıştırın. Kefir dökün. Bitkisel yağ. Çırpıcıyla iyice karıştırın. Elenmiş un ekleyin. Kabartma tozu. Hamuru homojen bir kıvam alana kadar karıştırın. Hamuru limon tabakasının üzerine dökün. otuz dakika pişirin. Bardağa birkaç buz küpü koyun. Bir limonu küçük dilimler halinde kesin. Bir kaba koyun. Şeker ekleyin. Kondanse süt. Blenderla öğütün. Sıcak su ekleyin ve iyice karıştırın. İçeceği buzlu bardağa dökün. Keki pudra şekeriyle serpin. Mega lezzetli bir tatlı. Sevdiklerinizle birlikte keyfini çıkarın.